Sevgili arkadaşlar, değerli velilerimiz merhabalar. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz bu güzel görseli online ders verdiğim bir öğrencimiz göndermiş. Gerçekten kendisini takdir ediyorum. Bu aynı zamanda diğer öğrencilerimizi bir nevi pekiştirmek, desteklemek, teşvik etmek, cesaretlendirmek amaçlı olarak paylaşıyorum bu videoyu. Gerçekten bir öğrenci derste anlatılan konuları dikkatli bir şekilde dinler, üzerine düşen sorumlulukları yerine getirir, verilen ödevleri yapar ve böyle güzel bir şekilde özet çıkartırsa bu öğrenci hayatın her aşamasında kesinlikle başarılı olur. Yani online olarak ben bu konuları anlattım. Öğrencimiz de bu çalışmayı güzel bir şekilde dinlemiş ve onlara bir ödev vermiştim. Şu ana kadar işlemiş olduğumuz kader, kaza, sünnetullah ve Allah'ın kader inancı bağlamında bilinmesi gereken 3 tane sıfatı nelerdir? Bununla ilgili bana bir özet sayfa çıkartın demiştim. Öğrencimiz gerçekten oturmuş ve bununla ilgili muhteşem bir çalışma yapmış. Öncelikle böyle güzel bir çalışma yaptığı için beni çok mutlu etti. Kendisine buradan da çok teşekkür ediyorum. Umarım bizler de hayatta her zaman üzerimize düşen sorumlulukları yerine getiririz. Bu girizgahtan sonra bari ekrandaki bilgileri bir tekrar amaçlı anlatalım. Şimdi sevgili öğrenciler, Din Kültürü 8. sınıf LGS Din Kültürü branşının önemli konularından bir tanesi kader. Peki ne demek bu kader? Şimdi kader kelimesi sözlükte ölçü, düzen, uyum, ahenk, mizan, denge, kıyas, mukayese etmek gibi anlamlara gelir. Bunun bir de terim anlamı var. Din kültürü branşında kader ne anlamda kullanılıyor? Bu da arkadaşlar Allah'ın her şeyi bir plan ve program, bir düzen içerisinde takdir etmesi demektir. Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle olacak olan her şeyi planlamasına, bir düzen içerisinde takdir etmesine biz kader diyoruz. Kazaya gelince bunun da kelime anlamı gerçekleşmek, meydana gelmek, oluşmak gibi anlamları var. Tabii ki terim anlamı bizim için önemli. Bu kaderdeki olayların yeri ve zamanı gelince gerçekleşmesine biz kaza diyoruz. Yine biz dersimizde diğer bir konu sünnetullah'tan bahsettik. Sünnetullah deyince aklımıza evrenin düzenli bir şekilde varlığını devam edebilmesi için Allah'ın bu evrene koymuş olduğu yasaları anlıyoruz. Sünnetullah yerine bazen adetullah kavramı da kullanıldığını unutmayalım. Kısaca sünnetullah evrene Allah'ın koymuş olduğu yasalardır.
Biz sünnetullah'ı kendi içinde 3 alt başlıkta ele alıyoruz. Birincisi fiziksel yasalar, ikincisi biyolojik yasalar, üçüncüsü de toplumsal yasalar. Fiziksel yasalar madde ve enerjiyi ele alır, evrenseldir, sabittir, değişmez. Aynı zamanda bir takım teknolojik aletlerin ortaya çıkmasında fiziksel yasanın keşfi çok önemlidir. Yerçekim kanunu, maddelerin hal değişimi, proton, elektron, nötron gibi durumlar, suyun kaldırma kuvveti fiziksel yasalara girer. Biyolojik yasalar deyince aklımıza da arkadaşlar canlı ve onların temel özellikleri gelir. Yani verilen örneklerde, ayetlerde, anlatımlarda canlısal bir ifade ve canlısal bir özellikten bahsediyorsak burada kesinlikle biyolojik yasaların olduğunu görürüz. Mesela bir canlının doğması, büyümesi, ölmesi, üremesi, mesela insanın sindirim, boşaltım, solunum, dolaşım, sinir sistemleri, bunlar hep biyolojik yasalara örnektir. Gelelim toplumsal yasalara. Bu nedir? Bir toplumun varlığını güzel bir şekilde devam ettirebilmesi için uyulması gereken ilkeler toplumsal yasalarla ilgilidir. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in temel konularından bir tanesi neydi? Kıssalar. Bu kıssalar peygamberlerin hayat hikayelerini bize anlatır. Çünkü bu peygamberler gönderildikleri toplumlardaki bir bozukluğu gidermek için gönderilmiştir. Dolayısıyla bu peygamberlerin toplumlarındaki bozuklukla mücadeleleri toplumsal yasalarla ilgilidir. Yine kader inancı bağlamında bilinmesi gereken Allah'ın 3 tane sıfatı vardı. Bunlardan bir tanesi ilim, bir tanesi irade, bir tanesi de kudret. Ne demek bunlar? İlim Yüce Allah'ın her şeyi bilmesi, irade Allah'ın dilemesini ifade eder. Kudret de Allah'ın sonsuz gücünü ifade eder. Tabi biz irade deyince arkadaşlar sadece Yüce Allah'ın iradesini anlamayalım. Aynı zamanda insana da verilmiş olan bir irade türü var. Buna da cüz'i irade diyorduk. Ama biz tabii şu metin içerisinde kader bağlamında bilinmesi gereken 3 sıfattan bir tanesi irade. Bu Allah'ın iradesi. Öğrencimiz buraya insana belki cinlere de mahsus seçme özelliği demiş. Burada tabii ki yanlış bir tanımlamaya gitmiş öğrencimiz. Bu cüz'i irade. Ama biz kader inancı bağlamında kendisinden bahsettiğimiz irade külli iradedir. O da Allah'ın iradesi ve insanoğlunun seçim hakkının bulunmadığı bir irade türü. Arkadaşlar inşallah bu kısa anlatımda faydalı olmuştur. Yorum, görüş, beğenilerinizle videomuza destek olursanız çok sevinirim. İyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.